Merhaba arkadaşlar. Tek çift sayılar ünitesinin sorularını çözeceğiz birlikte. Birinci testteyiz ve ilk sorumuzda x ve y pozitif tam sayıları için beş x artı dört y bölü x ifadesinin bir çift sayı olduğu söylenmiş. Buna göre hangileri her zaman doğrudur diye sorulmuş. Şimdi bu ifade eğer çift bir sayı ise içler dışlar yaptığımız zaman beş x artı dört y de çift çarpı x olacak ki x'in ne olduğunun bir önemi yok burada. Sonuç çift sayıdır. Şimdi beş x'in beş ifadesinin bir önemi yok. Teklik ya da çiftlik değiştiremiyor. O halde x artı dört y, dört y'de y ne olursa olsun dörtten dolayı çift sayı olduğu için x artı çiftin çifte eşit olduğu söylenebilir. Bu da x'in çift olduğu anlamına gelir ki y'nin ne olduğu hakkında bir bilgimiz yok. Buna göre hangileri her zaman doğrudur demiş. Bakalım. X artı üç y tek sayıdır ifadesinde üç y'nin ne olduğunu bilemeyiz. Y'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla x'in çift olduğunu bilmemizin burada bizim için bir ifade etmiyor. X çarpı y çift sayıdır her zaman doğrudur. Çünkü y ne olursa olsun x çift sayıysa çarpımları çift sayı olacaktır. X eksi y de yine birinci şık gibi y'nin ne olduğunu bilmek için bize bir şey ifade etmez. Buradan da yalnızca ikinin doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. İkinci soruya geldiğimizde beş k artı üç m dört n eksi y yediye eşit olduğuna göre üç tane ifade verilmiş. Hangileri doğrudur diye. Şimdi dört n, dört ne olursa olsun çift sayıdır. Çiftten yedi çıkarsa, çiftten tek çıkarsa tek kalır. beş k artı üç m'nin beş ve üçünü silebiliriz. Çünkü tek katsayıların teklik ya da çiftlik değiştirmeye gücü yetmez. K ile m'nin toplamının buradan tek olduğunu söylemiş oluyoruz. Bu da bu ikisinin e, kategorik olarak farklı olduğunu söyler. Yani biri tekken biri çift olmalı. Burada K, M, N'nin çift sayı olduğu her zaman doğrudur diye ifade edilmiş. Bakalım K ile M'den en az birisi çift olduğu için N'nin ne olduğunu bilmek için K ile M'nin çarpımı çift gelecek. N ne olursa olsun üçünün çarpımını çift yapacak. K artı M artı N'nin çift sayı olup olmadığını bilemeyiz. K ile M'nin toplamı tek ama N'nin ne olduğunu bilemiyoruz burada. Bu da gitti. Ve K üzeri M artı N'nin üssünü silebiliriz. K artı N yine K'nın ne olduğu belirsiz, N'nin de ne olduğu belirsiz olduğu için bu da bir şey diyemeyeceğimiz bir ifade. Yalnız birin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü soruya geldiğimizde M artı N birer tam sayı olmak üzere M kare artı N kare toplamının tek sayı olduğu söylenmiş. Burada kuvvetlerin bir önemi yok demiştik daha önce de. M artı N toplamının tek sayı olduğunu söylüyor. Bu da M ve N'den birinin tek birinin çift olduğu anlamına gelir. Kimin tek kimin çift olduğunu bilmiyoruz. Ancak e, M artı N'nin tabii ki burada e, hangisinin çift olduğu soruluyor. M artı N'nin toplamının tek olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Zaten yukarıda bunu söyledik.
Biz çifti arıyoruz ama bu doğru cevap değildir. M ile N'nin çarpımı birisi çift olduğundan dolayı daima çift olacaktır. Bu doğru. M ile N'nin farkı da yine tek eksi çift ya da çift eksi tekten dolayı daima tek gelecektir. Bu da yanlış. Çift olan bizim aradığımız yalnız iki yani B şıkkıdır diyeceğiz. Dördüncü soruya geldiğimizde tek katsayıların bir önemi yok demiştik. O halde üç, beş ve yediyi burada siliyoruz. A artı dört B. dört çift sayı olduğu için B'nin ne olduğunu bakmaksızın A artı çift olarak okuyabiliriz onu. E, ve B eksi C olarak okuyabiliriz diğer ifadeyi de. Bunların çarpımı tek sayıymış. Bu ne ifade eder? İkisinin de ayrı ayrı tek olduğunu söyler bize. A ile çiftin toplamı tekse A buradan tek olmalı. B ile C'nin farkı tek ise bunlar da farklı ifadeler olmalı. Yani biri tekken diğeri çift. Kimin tek kimin çift olduğunu burada bilmiyoruz ancak. Buradan hangileri her zaman çift sayıdır diye ifade edilmiş. A ile, hatta şöyle yazalım, A'yı, B'yi ve C'yi. A kesin tek. Ancak B tek, C çift olabilir. B çift, C tek de olabilir. A her iki durumda da tek. A ile B'nin çarpımı buradan baktığımız zaman e, görüldüğü gibi tek çarpı tek de gelebiliyor. Bu her zaman çifttir diyemeyiz. A ile C'nin çarpımı da ikinci satırdan yine tek çarpı tek gelebiliyor. Ancak B çarpı C ilk satırda da ikinci satırda da çift sayı doğuruyor. Demek ki buradan cevabımız yalnız üçtür diyeceğiz. Beşinci soruya geldiğimizde de X, Y, Z pozitif birer tam sayıdır dedikten sonra üç x kare artı dört y küp artı beş z üzeri dördün tek sayı olduğu söylenmiş. Kuvvetleri siliyorduk daha önce de söylediğimiz gibi ve tek katsayıları siliyorduk. Daha basitleştirdiğimiz zaman ifadeyi x artı dört y artı z'ye dönüşür. Bunun tek olduğu söylenmiş. dört y, y'nin ne olduğunu bilmesek de çift sayı. O halde x ile z'nin toplamının buradan tek olduğu söylenebilir. X ile z'nin toplamı tekse biri tek biri çift ama kim tek kim çift bilmiyoruz. Y'nin de ne olduğunu bilmiyoruz burada. Hangileri kesinlikle çift sayıdır diye bize burada söylenmiş. Bakalım. Şimdi buradan baktığımız zaman e, x ile z'nin çarpımı tek çarpı çift, çift çarpı tekten her zaman çift sayıdır diyebiliriz. Y ile Z hakkında bir şey söyleyemeyiz. Z de belli değil, Y de belli değildi zaten. Toplamının ne olduğunu söylemek mümkün değil. X ile Y'nin çarpımı için de aynı şey geçerli. X tek olabiliyor. Y de burada tek olabilme ihtimali var. Sonuçta dört y'nin çift olduğunu biliyoruz sadece. Bu da e, kesinlikle çift sayıdır diyemeyeceğimiz bir ifade. Yalnız bir doğru cevabımız olacak.
Altıncı soruya geldiğimizde x ve y pozitif birer tam sayıdır denmiş. X, y artı y ifadesinin bir tek sayı olduğu söylenmiş. Bu bir tek sayı ise bunu şöyle yorumlayabiliriz. Y parantezine aldığımızda y çarpı x artı bir eşittir tek diyebiliriz. Dolayısıyla y kesin tek sayıdır. X artı bir de kesin tek sayıdır demiş oluruz. X artı birin tek sayı olması da x'in çift sayı olmasıyla mümkün. Buradan biz y'nin tek, x'in çift olduğunu görmüş olduk. Hangileri çift sayıdır diye bize burada verilmiş. Şuraya baktığımızda x parantezinde y eksi bir olacaktır bu. X çift olduğu için zaten bu kesin çift sayıdır. X üzeri y yine e, kuvvetin bir önemi yok demiştik. X ifadesi ile aynı anlama geliyor. X çift sayıdır diyebiliriz. Y üzeri x de kuvveti sildiğimizde y zaten tek sayı olduğu için çift sayı olamaz. bir ve iki buradan doğru cevap olacak diyeceğiz. Ve yedinci soruya geçtiğimizde x, y, z birer tam sayıdır demiş. X artı y çarpı z ve y çarpı z ifadelerinden biri tek, diğeri çift sayıdır dedikten sonra hangileri her zaman çift sayıdır diyor. Burada ifadeleri teker teker incelemek durumundayız. Baktığımız zaman x artı y ile z'nin çarpımı ve y ile z'nin çarpımından. Eğer y çarpı z tek ise bu ikisinin de tek olması lazım. Diğerinin çift olması lazım. Tabi z'ye tek dedikten sonra şuranın çift olması lazım. Y de tek ise o halde x'in tek olması gerektiğini söyleyebiliriz. Bu oluşabilecek ilk durum. Yani x tek, y tek ve z tek olacak. İkinci durumda da e, sağdaki ifadenin çift, soldaki ifadenin tek olması lazım. Yani bu tek, bu da tek olacak. Buranın çift olması lazım. Z'ye tek dediysek zaten y'nin çift olması gerekiyor. Burası çift, burası tek demiş olduk. X ne olur peki, hemen bakalım. Burada x artı y'nin toplamının tek olması gerekiyorsa y'ye çift dedik. Y çiftse x'in tek olması gerekiyor. Durumlar iki farklı şekilde oluşabilir demek ki. Burada iki durumda söylemiş bulunduk. Hangileri her zaman çift sayıdır diye sorulmuş. Burada x ile z, x ile z'nin toplamı birinci satırda da ikinci satırda da tek artı tekten çift geliyor. Bu doğrudur. Y artı z birinci satırda tek artı tekten gelir ama ikinci satırda çift artı tekten çift gelmez. X çarpı y de yine birinci satırda tek çarpı tekten çift e, gelmeyebilir. Dolayısıyla burada yalnız bir olacak doğru cevabımız.
Sekizinci soruda e, A artı B C ve üç B eksi dört C ifadeleri birer tek sayıdır denmiş. üç B eksi dört C'den başlanabilir burada. üç B eksi dört C'nin üçünü yazmaya gerek yok burada. B eksi dört C'yi de çift olarak okuyabiliriz. Çünkü C ne olursa olsun dört kere C çift olacaktır. Bu tek sayı ise eğer burada B'nin ne olması lazım? Tek olması lazım. B tek ise o halde katsayı olarak B'yi de görmeye gerek yok. A artı C'nin toplamının tek olduğunu söylemiş oluyoruz. A tek, C çift ya da tam tersi olabilir. Yani burada B kesin tek sayı iken A tek, B, C çift olabilir ya da A çift, C tek olabilir diye buraya yazmış bulunduk. Şimdi hangileri her zaman tek sayıdır diyor. A artı A çarpı B artı C. Burada baktığımız zaman A ile B artı C'yi çarpacak olursak A'nın çift olma durumu var. Bu da her zaman tek sayı ifadesini bize sağlatmaz. Üçüncüye de bakalım, hatta aynı mantık çünkü orada da var. C çift olabiliyor. C çarpı bir şey tek olamaz. Ee, ikinciye baktığımızda B her durumda tek. A artı C de zaten her durumda tekti. O halde bu her durumda tek olacak. Yani yalnız iki olacak cevabımız. Dokuzuncu soruya geldiğimizde de A, B ve birer tam sayı olmak üzere dört A artı üç B yirmi beş eşitliği sağlanıyormuş. Burada üçü görmeye gerek yok. dört A zaten çift sayı. O halde çift ile B'nin toplamı yirmi beş gibi tek bir sayı ise B burada kesin tek sayıdır. A hakkında bir şey söyleyemeyiz. A tektir ya da çifttir diyemeyiz. B'nin tek olduğunu biliyorsak A çarpı B de çifttir ya da tektir diyemeyiz. Çünkü B kere A tek de olabilir, çift de olabilir. A'ya göre değişir bu. Yalnız iki olacaktır doğru cevabımız. onuncu soruya geldiğimizde M, N ve P birer tam sayıdır demiş ve üçünün çarpımının tek sayı olduğunu söylemiş. Üçünün çarpımı tek sayı ise o zaman üçünün de ayrı ayrı tek sayı olması gerekiyor. Üçü de ayrı ayrı tek sayı ise bunları yazalım. Üçü de ayrı ayrı tek sayı ise hangileri her zaman doğrudur? Kuvvetleri görmeye gerek yoktu. M çarpı P'nin tek olduğunu buradan e, söyleyebileceğiz. Yine kuvveti görmeye gerek yok. N çarpı M çift sayıdır diyemeyiz. Yine kuvveti görmeye gerek yok. P çarpı N'nin de buradan yine tek sayı olduğunu söyleyeceğiz. Yani doğru cevap ne olacak buradan? bir ve üç olacak demek mümkün.
on birinci soruya geldiğimizde x ve y birer tam sayı olmak üzere demiş. X eksi y tek ise x çarpı y çifttir. Bakalım doğru mu? Bunlar tek ise farkları ya da toplamları fark etmiyor. Birinin tek birinin çift olması lazım. O halde ikisinin de çarpımı ne olursa olsun biri tek biri çift ise çift gelecektir. X artı üç y çift ise burada üçün yani tek katsayıların bir önemi yoktu. X artı y çift ise x eksi y çifttir diyebiliriz. X çarpı y çift ise e, ama çift olma durumunun tek çift, çift tek ya da çift çift gibi bir sürü durumu var. X artı y çifttir diyemeyiz her durumda. E, dolayısıyla mesela x artı y, x tek y çiftken tek de gelebilir. E, bu her zaman doğru olmaz. Yani doğru cevap buradan C şıkkıdır. on ikinci soruya geldiğimizde X, Y, Z birer tam sayıdır. X eksi Y ve Y eksi Z ifadeleri ardışık tek tam sayılardır demiş. Buna göre e, hangileri her zaman çift sayı eşittir diye sormuş. Burada iki durum var. Kim küçük kim büyük bilmiyoruz. İki durumunu değerlendirelim. X eksi y'ye iki eklediğimiz zaman y eksi z oluşabilir. Ya da y eksi z'ye iki eklediğimiz zaman x eksi y oluşabilir. Buradan baktığımız zaman ne oluşur? X artı z artı iki eşittir iki y gelir. Buradan da iki y artı iki eşittir x artı z oluşur. Şimdi buna bakalım. X artı z ile ilgili bir yorum yapabiliriz gibi. Çünkü x artı z burada da burada da tek parça olarak bulunmuş. Burada iki y eksi iki eşit hatta. Çiftten çift çıkınca burası çift oluyor. Burası da kesin çift. Demek ki x artı z kesin çift sayıdır. X artı y hakkında net bir şey söyleyemem. Çünkü x artı z eğer burada çift sayıysa tek artı tek de olabilir. Çift artı çift de olabilir. Yani x'in e, ne olduğu belli değil burada. Y'nin de ne olduğu belli değil. Sadece iki y'nin çift olduğunu biliyorum. O halde x artı y ve y artı z hakkında yorum yapamam. Doğru cevap burada ne olacaktır? C şıkkı olacaktır diyeceğiz. Ve ilk testimizi bu soruyla bitirmiş olacağız. İkinci teste geçiyoruz. İkinci testin ilk sorusunda iki, üç, dört, beş, altı ve sekiz rakamlarının tümü kullanılarak üç basamaklı iki doğal sayı yazılıyor denmiş ve bu iki doğal sayının çarpımının bir tek sayı olduğu söylenmiş. Buna göre toplamı en çok kaçtır denmiş. Burada bu sayıların çarpımı tek sayısı, ikisinin de tek sayı olması lazım ve son rakamının tek olması gerekiyor ki elimizde iki tane tek rakam var. O halde bu tek rakamları en sağ yani birler basamağına yazacağız. Geriye kalan iki, dört, altı ve sekizin de bu toplamın en çok olabilmesi için büyük rakamları sola yassı biçimde yazmalıyız. sekiz, altı ve dört, iki biçimde yerleştirecek olursak da burası sekiz, burası altı, burası da on dört olacak. Yani bin dört yüz altmış sekiz doğru cevabımız olacak.
İkinci soruya geçtiğimizde x, y, z birer tam sayı olmak üzere x artı y çarpı z ifadesinin bir tek sayı eşit olduğu söylenmiş. Bunun tek sayı olması için çarpanların tek olması lazım. Yani x artı y de tek, z de tek olmalı. Z'nin tek olma durumu zaten kesin. X artı y'nin tek olması için birinin tek, diğerinin çift olması gerekiyor. Z her durumlara tek demiştik. Buna göre bakalım. X çarpı y eksi z her durumda tek olur mu? Olamaz çünkü x'in çift olma durumu var. Y çarpı x eksi z de olamaz çünkü y'nin çift olma durumu var. Z her durumda tek, x eksi y'nin de zaten burada tek eksi çift de çift eksi tek de olsa fark etmez. Tek olduğu görülüyor. Tek çarpı tekten de tek gelecektir. Yani doğru cevabımız yalnız üç olacaktır. Üçüncü soruya geldiğimizde x artı y bölü z ifadesinin bir tek tam sayı olduğu söylenmiş. Toparlayacak olursak burayı x, z artı y bölü z ifadesinin tek olduğu söylenmiş ki içler dışlar yaptığımızda ne gelecektir burada? X, z artı y eşittir tek çarpı z. Tek katsayıları okumaya gerek yok. O halde x, z artı y'nin buradan z'ye eşit olması lazım. Buradan ayrı ayrı değerlendirdiğimizde z tek olabilir ve çift olabilir. İki durumda ayrı ayrı bakalım. Z'nin tek olması durumunda burada da z tek olacak. Hatta şöyle yazalım. X, z artı y eşit ise z yani teke. Buradaki z tek olduğundan dolayı incelemeye gerek yok. X artı y de tek olacaktır. Bu da birinin tek, diğerinin çift olduğu anlamına gelir. Z tek ise x artı y tektir ifadesi doğru görüldüğü gibi. Şimdi burada diğerlerine baktığımız zaman z'nin çift olması durumunda xz artı y eşittir z'de. Z çift ise burada xz de kesin çift olacak. Y'nin de çift olması gerekecek ama x hakkında bir şey söyleyemeyeceğiz. Y'nin tek olması durumunda ki y'nin tek olması durumu bir tek şurada sağlıyor. X, Y ve Z'yi de şöyle yazalım yanına. X durumunda da tek vardı zaten. Y'nin tek olması durumunda X de Z'nin toplamı da görüldüğü gibi tek sayı, biri çift biri tek geliyor çünkü. Y'nin çift olması durumunda X artı Z'nin çift olmama durumu ikinci durumda şurada var. Çünkü Y çift, Z çift ama X'in ne olduğu belli değil. O yüzden bunu her zaman doğrudur diyemeyiz. Yalnız bir ve iki burada bizim işimizi gören kısım oluyor.
Dördüncü soruya geçtiğimizde x, y bölü beş ile z bölü altının toplamıymış. Burada ne yapabiliriz? Hemen paydasını eşitlesek x altı y artı beş z bölü otuz olur ki içler dışlar yaptığımızda da otuz çarpı x altı y ile beş z'nin toplamına eşit olur. X ne olursa olsun otuz çarpı x kesinlikle çifttir. Yine y ne olursa olsun altı çarpı y de kesinlikle çifttir. Burada beşin bir önemi yok katsayı olarak. Buraya z diyebiliriz ama sağlanması için z'nin çift olması kesin. X ile y hakkında bir bilgimiz yok. O yüzden burada bir ve üç e, her zaman doğrudur diyebileceğimiz ifadeler değil ama z'nin çift olduğu kesin. O yüzden burada doğru cevabımız yalnız iki olacaktır denilebilir. Beşinci soruya geldiğimizde ise x ve y birer tam sayı olmak üzere x kare artı üç x y artı y kare ifadesinin tek olduğu söylenmiş. Daha önce de söylediğimiz üzere e, kuvvetleri görmeye ve tek katsayıları görmeye gerek yok. O halde bu ifade ne olacaktır? X artı xy artı y olacaktır. Buna göre hangileri her zaman doğrudur diye sorulmuş. Burada bakalım ifadeler neler olabilir? X ve y'nin ikisi de tek olabilir. İkisi de çift olabilir. Biri tekken biri çift olabilir. Bu durumlara bakalım. Bu ifadenin sonuçta tek olduğunu biliyoruz. İkisi tek olduğunda sağlar mı acaba? Hatta teklere bir, çiftlere iki diyebiliriz. X'e bir, Y'ye de bir verdiğimiz zaman bir artı bir kere bir artı birden burası üç olur. Demek ki bu ifade mümkün. Çift olduğunda iki artı iki kere iki artı ikiden sağlamadığı görülür. Ee, birine bir, birine iki verecek olursak bir artı bir kere iki artı birden buradan da çift geldiği görülür. Demek ki bu da yanlış. Ve çifte tek verecek olursak da burası iki, burası iki kere bir, burası da bir gelir. Az önce bir, iki ve birden dört gelmişti. Ancak şimdi iki, iki ve birden görüldüğü üzere beş geliyor. Demek ki bu da mümkün. Yani ya teke tek ya da çifte tek olma ihtimali var. Böyle baktığımız zaman da x üzeri y tek sayıdır demek aslında x tek sayıdır demek ki bu her zaman doğru değil. X tek de çift olabiliyor. Y üzeri x çift sayıdır. Burada y çift sayıdır demek ama y her durumda tek. Bunu da geçtik. X çift ise y tek sayıdır. Bu doğru ama x'in çift olması durumunda y tek çıkıyor. Demek ki buradan doğru cevap yalnız üç yani C şıkkıdır diyeceğiz.
Altıncı soruya geldiğimizde iki tane ifade verilmiş ve bu ifadelerden biri tek, diğeri çift sayıdır denmiş. Duruma göre bakalım, inceleyelim. Şimdi x artı y ile z'nin çarpımı, x artı y ile z'nin çarpımı ve y ile z'nin çarpımından eğer burası tek sayıysa ikisi de tek olmak zorunda. Buranın çift olması gerekiyor. E, z'ye tek vermiştik. O halde burası çift olmalı ve y'nin de tek olduğunu söylemiştik. X de tek olmalı. O halde x, y ve z'nin üçü de tek sayı gelebilir. Çift olması durumunda buranın demek ki sol tarafın tek olma ihtimali var. O halde burası tek çarpı tek gelmeli. Buranın çift olması için z'ye tek verdiysek y'nin çift olması lazım. Z tek iken y çift iken x artı y'nin de çift olabilmesi burada tek olabilmesi pardon ne olacaktır? Bu y çift ise bize hangi değeri verdirecektir? X'in de tek olması değerini verdirecektir. O halde iki durumlara sağlayanlara bakalım. X artı Z çift sayıdır diyebilir miyiz? X artı Z iki durumlara çift sayıdır. Hem ilk satırda hem ikinci satırda. Y artı Z değişken ama tek artı tek ve çift artı tek geliyor. Bunu bir şey diyemeyiz. X artı Y de aynı şekilde tek artı tek ve tek artı çift gelebiliyor. O halde burada doğru cevap yalnız birdir diyeceğiz. Yedinci soruya geldiğimizde A, B ve C üç farklı kümenin elemanları olarak seçilmiş ve üç A artı beş B, üç B eksi dört C ve beş A artı yedi C çarpımının tek sayı olduğu söylenmiş. Şimdi burada bu çarpım tek sayıysa bu çarpanların ayrı ayrı hepsinin tek sayı olması gerekiyor. Burada üç A artı beş B tek ise A ile B'nin toplamının tek sayı olduğu anlamına gelir. üç B eksi dört C tek ise B eksi dört C, B eksi çift aslında o. B eksi çiftin tek sayı olması anlamına gelir ve A artı C'nin tek sayı olması anlamına gelir. Şimdi burası tek ise B'nin, B eksi C'nin tek olabilmesi için B'nin tek olması gerekiyor. B tek ise A çift demek ki. A çift ise C tektir diyebiliriz. Buradan aslında üçünü de e, türünü bulmuş olduk. A çift, B tek ve buradan C de tekmiş. Eğer A çift ise altı ya da on beş ikilisinden biri olduğuna göre bunun elemanıysa, bu kümenin elemanıysa ve çift olmak zorundaysa altı. B tek olmak zorundaysa sekiz ya da on yedi seçenekleri var. on yedi demek ki. C de tek olmak zorundaysa on ya da on dokuz seçeneğinden sağlaması gereken on dokuz. Buradan toplayacak olursak altı, on yedi daha yirmi üç, on dokuz eklersek cevabın kırk iki olduğunu söyleyebiliriz.
Sekizinci soruya geldiğimizde X, Y ile Y, Z'nin toplamının yetmiş beş olduğu söylenmiş. Burada Y parantezine alabiliriz. Y parantezinde X artı Z'nin ederi yetmiş beş, yani yetmiş beş gibi bir tek sayı var aslında burada. Burada Y'nin tek, X artı Z'nin de tek sayı olduğu anlamına gelir. E, ve hangileri kesinlikle tek sayıdır ifadesinde e, X artı Z zaten kesin tek sayı. E, şimdi X artı Y ve Y artı Z'de kesin bir şey söyleyemeyiz. Çünkü X ile Z'nin toplamı tek sayıysa biri tek biri çifttir. Ama kimin çift kimin tek olduğu da belli değil. Hem X hem de Z için teklik de çiftlik de geçerli. O yüzden bunların kesinlikle tek ya da kesinlikle çift olduğunu söyleyemem. Yalnız üç burada doğru cevabımızdır. Dokuzuncu soruya geldiğimizde A, B, C tam sayıları aşağıdaki sayı doğrusunda gösterilmiştir denmiş. A ile C arasındaki uzaklık B ile C arasındaki uzaklık eşit ve D birimmiş. Ve burada şunu söyleyebiliriz. A'dan C'yi çıkardığımızda ne buluyor isek C'den B'yi çıkardığımızda da aynı şeyi buluyoruz demektir. Aradaki fark aynıysa. Burada da A ile B'nin toplamının iki C olduğu anlamına gelir aslında. A ile B'nin toplamı iki C ise o zaman A artı B kesinlikle çift sayıdır. Ancak e, çift sayı olması ikisinin tek ya da ikisinin çift olmasıyla mümkün. C'de soru işareti burada, bilmiyoruz ne olduğunu. B artı C'nin çift ya da A artı C'nin çift olduğunu kesinlikle her zaman iddia edemeyiz. Doğru, doğru cevap bundan dolayı A şıkkı gelecektir. onuncu soruya geçtiğimizde X ve Y birer tam sayı olmak üzere üç ifade verilmiş. Bu üç ifadeden ikisinin tek birinin çift sayı olduğu söylenmiş. Daha önce de söylediğimiz gibi tek katsayıları görmeye gerek yok. Tek katsayıların tamamını silelim. Bu şekilde okursak soruyu çok daha rahat okuyacağız. X artı Y, dört x artı Y ve x artı y'ye dönüşecek aslında. İkisi tek sayıysa demek ki tek sayı olanlar x artı y. dört x artı y'nin çift olduğunu söyleyebiliriz. dört x artı y çiftse dört x her türlü çifttir zaten. Y'nin çift olması lazım. Y'nin çift olması demek bunlar tek sayı ise eğer x'in de tek olması anlamına geliyor. X tek, y çift, buradan bunu öğrendik. Demek ki x çarpı y biri tek biri çift olduğu için kesinlikle çifttir. iki x artı y de çift sayıdır. Çünkü iki x ikiden dolayı çift, y de zaten çift sayıysa e, toplamı çift sayı gelecektir ama x eksi y'nin çift sayı olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü x tek, y de çiftse çıkarılırsa bunlar farkı tek sayı gelecektir. bir ve iki doğru cevaptır diyebiliriz.
on birinci soruya geldiğimizde birden dokuza kadar rakamları yazılı olduğu dokuz top arasından Ayhan dört top, Burhan iki top olmak üzere toplam altı top çekiyor imiş. Ayhan benim çektiğim dört top sonrasında Burhan'ın çektiği iki top üzerine yazan sayıların çarpımı kesinlikle tektir diyor ise o zaman burada çarpımı tek olduğuna göre Burhan'ın çektiği iki sayının ikisinin de tek olması lazım. Bu da e, Ayhan'ın başka iki top e, çekmemesi anlamına şeklinde geliyor şeklinde okunabilir. Ayhan'ın çektiği topların üzerine yazan sayıların toplamı sorulmuş. Hemen bakalım. Burada Ayhan eğer bütün tek e, çift sayıları temizleyecek olursak iki, dört, altı, sekizdir bu. E, burada tabii ki Burhan'a iki top kalacak ve bu iki top bir, üç, beş, yedi, dokuzun arasından seçilecek. Ve kesinlikle sonuçta tek sayıların arasından seçileceği için çarpımları da tek olacak. Ayhan iki, dört, altı ve sekizi seçmiştir anlamına gelir ki burada toplamı iki, dört, altı ve sekizin yirmi olur. Doğru cevap yirmidir. Ve tek çift sayılar ünitesinin son sorusunda üç basamaklı K L M doğal sayısı ile ilgili K çarpı L artı M'nin tek sayı olduğu söylenmiş. Demek ki K kesin tek sayı, L ve M'nin toplamı tekse biri tek, biri çift. Buradan o halde K, L, M'yi yazalım. K kesin tek sayı her iki durumda ama L ve M'den biri tek, biri çift demiştik. Buraya yazdık. Şimdi kaç farklı durum oluşabilir? üç basamaklı diyorsa yüzler basamağına ben bir, üç, beş, yedi, dokuz olmak üzere beş sayıdan birini yazabilirim. Yine onlar basamağına da bir, üç, beş, yedi, dokuzdan beş sayıdan birini yazabilirim. Tek olacak sonuçta. Burada sıfır, iki, dört, altı, sekizden beş tane yine rakamdan biri yazılabilir çift sayı olarak. Yine aynı şey bu ikinci satır için de geçerli. Yine beş tek sayıdan biri, beş çift sayıdan biri ve beş tek sayıdan biri yazılabilir. Burada beşer tane ifade var. Şurası çift olacak. E, bu da beş kere beş kere beşten yüz yirmi beş gelirken bu da aynı şekilde yüz yirmi beş geliyor. E, yüz yirmi beş çarpı ikiden de iki yüz elli farklı sayının yazılabileceği buradan söylenebilir diyoruz ve tek çift sayılar ünitesinde sorularını bu şekilde çözmüş oluyoruz.